Güzel Yemekler Mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün tavuklu Ankara tava yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için önceden yıkadığım 7 adet but kullanacağım. 2 adet biber, 1 adet çarliston biber, 1 kuru soğan ve 1 diş sarımsak ve 1 küçük kase kadar da domates kullanacağız. Domates rendesi kullanacaksınız. Tencereye tavuklarımızı ekleyelim. Üzerine geçecek kadar su ekleyelim. Tavuklarımızı bol suda haşlıyoruz arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Ocağın üzerinde iyice haşlanana kadar bırakacağız. Daha sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Tavuğumuz bir yanda haşlanırken diğer yandan sebzelerini doğrayalım. Bunun için bir adet kırmızı biber kullanıyorum. Biberlerimizi küp küp doğrayacağız. Tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Biraz sıvı yağ gezdirelim. Pilav kısmının sebzelerini ayarlıyoruz. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra biberlerimizi ekleyelim. Rendelediğimiz sarımsakları da ekliyoruz. Bu aşamada sebzelerimizi çok fazla öldürmüyoruz arkadaşlar. Üzerine 1,5 su bardağı şehriye ekliyoruz. Toplamda 1,5 su bardağı arpa şehriye ekledik. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum.
Şehriyelerimizi bir iki kez çevirdikten sonra üzerine domateslerimizi ekleyelim. Şöyle bir iki tur çevirelim arkadaşlar. Ve altını söndürüyoruz. Şöyle borcamımızı alalım. Üzerine hazırladığımız karışımı döküyoruz. Butların üzerine süreceğimiz sosu hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyelim. Biraz tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber ekleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar da köri ekliyoruz. Butlarımızı bu şekilde ekleyelim. Dilediğiniz sayıda but ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra hazırladığımız karışımı butların üzerine gelecek şekilde sürelim. Haşladığımız tavuk suyunu arkadaşlar şöyle bir kaba aktardım. Üzerine dökeceğimiz sosunu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyoruz suyuna. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekleyelim. 1 çay kaşığı kadar da kekik ekliyorum. Hazırladığımız suyu arkadaşlar üzerine dökelim.
Yemeğimizi önceden ısıttığım 200 derecelik fırın ayarına gönderiyoruz arkadaşlar. Üzeri kızarana kadar fırında bekleteceğiz. Yemeğimizi fırından çıkardık arkadaşlar bu şekilde. Bir 5 dakika dinlenmesini bekledikten sonra servis kısmına geçeceğiz. Gerçekten hem görüntüsü hem lezzeti çok güzel gözüküyor. Şimdi servis kısmına geçelim. Yemeğimiz hem görüntüsü hem lezzetiyle gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tarif arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde, bir sonraki videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.